iki yılından beri, seksenden beri uygulanan neoliberal tarım politikaları kesintisiz uygulanıyor. Yanlış politikalardan biri özelleştirme dedik. Bunu Türk şekerde de yaşıyoruz. Özelleştirildiği için şekerin tadı kaçıyor. Ee, işte ette, sütte, gübrede yaşıyoruz. Gübrede evet dışarıya bağımlıyız. Özellikle doğalgaz, amonyak ama e, geçmişte bizim kamu gübre fabrikalarımız vardı. TÜKSAŞ, İKSAŞ ve bunun dağıtımını yapan Türkiye Ziraat Donatım Kurumu vardı. Bunlar özelleştirildi. Bazıları kapatıldı. Şu anda biz gübreyi de yurt dışına bağımlıyız. Artan döviz e, bizi son derece olumsuz etkiliyor. Çiftçimiz ya yeterli gübre atamıyor ya da e, ekmekten vazgeçiyor. Üçüncüsü de desteklerin azaltılmasına yönelik politikalar. E, burada şu anda evet mecliste tarım bütçesi görüşülüyor. elli dört milyar. Tarım ve Orman Bakanı e, geçen yıl yirmi beş nokta sekiz milyardı, yüzde yüz dokuz artışla elli dört milyar yaptı dedi. Bu bir algı yönetimidir. Geçen yıl e, yirmi beş nokta sekiz başlangıç bütçesiydi. Sonra Cumhurbaşkanı üç nokta iki milyar ekledi. İlk defa belki e, ek bütçe ikinci kez asgari ücretin belirlendiği ekonomik kriz yılında e, on üç milyarda kırk dört milyardan elli dört milyara çıktı. Yani yüzde yüz dokuzluk bir toplam bütçede artış yok. Son derece düşük bir artış. Tarım yasasının yirmi birinci maddesini hep gündeme getirilir. Ona göre verilmesi gereken eğer yüzde birin üstündeyse şu anda verilen, bakın iki bin altıda çıkan yasa binde beş, binde altılar düzeyindeydi. Hiç yüzde bire çıkmadı. Yüzde birin üstünde hiç çıkmadı. Şu anda binde iki nokta dokuz. En düşük düzeyde, binde üç düzeyinde. Dolayısıyla topla, toplam destek bütçesinin pandemi, kuraklık, Rusya-Ukrayna savaşı, e, ekonomik kriz, doğalgaz krizinin olduğu bir yerde böylesine düşük tutulması, seksenlerde bu ülkede neoliberal politikaları kim uyguluyorsa iki bin yirmi ikide de aynı şekilde başka isimler tarafından uygulandığını gösterir. E, alan bazlı destekler, mazot desteği, gübre desteği, bunlardaki ufak artışlar. Peki bunlar e, gerçekten çiftçinin ihtiyacını, sorununu karşılamaya yeter mi? Bakın yanlı politikaları da bırakmalıyız. Üretime dayalı politikalara dönmeliyiz. Sermayeyi e, özel çıkarlarını düşünen, kamunun müdahale etmediği politikalardan vazgeçmeliyiz. Yanlış politikalardan vazgeçmeliyiz. Özelleştirme, destekleme, e, girdi maliyetlerini ve ürünleri de dışarıya bağımlı azaltma. Ama sadece tarım politikalarıyla, teknik çözümlerle biz bunları çözemeyiz. Genel ekonomi politikası içinde tarımın yeri ve rolü çok önemli. Eğer biz Son üç yılda şu şekilde bir eğilim gündeme geliyorsa, eğer tarımsal girdi fiyat endeksi iki bin yirminin bu aylarında yüzde sekiz, iki bin yirmi birin kuraklığın yaşandığı rekoltenin buğdayda on yedi nokta altılara düştüğü yerde yüzde yirmi sekiz ise yirmi, iki bin yirmi bir Kasım'ı ve aralığından sonra çok hızlı artışla şu anda yüzde yüz otuz beşe çıktıysa, e, gübredeki artış yüzde iki yüz otuz dört, hayvan yemindeki artış TÜİK rakamlarına göre, e, yüzde yüz kırk üçlerde ise burada biz döviz kuru üstünden, ticaret fazlası üstünden gündeme getirilen yeni ekonomik modeli şu anda yaşanan, zaten sorunlu olan tarım sektörüne yeni sorunlar getiren bir yanlış ekonomik model olarak görmekteyiz. Girdi fiyatlarındaki iki bin bir Kasım'ından itibaren yirmi sekizlerden yüz otuz beşlere çıkan üretici fiyat endeksinde de yine aynı şekilde o aydan sonra hızlı bir şekilde artıp bugün yüzde yüz altmış üç ise üret, girdi fiyatları üretici fiyat endeksini etkiliyor. Üretici fiyat endekslerindeki bu artışlar çiftçiye yansıyor mu? Hayır. Fiyatlar baskılanıyor, çiğ süt dahil, ama marketlere dört beş kat fazla fiyatla gidiliyor. Üretim sorunu yanında tedarik zincirini, zincir marketleri, bunları da, e, yeniden değerlendirmemiz lazım. Süre kısıtı nedeniyle kısa kısa gidiyorum. O alanda da demokratik üretici, tüketici kooperatiflerle alan kısaltılmalı. Girdi maliyetleri, üretici fiyat endeksleri, bunlar neyi etkileyecek? Tüketici fiyat endekslerini. Tüketici fiyat endeksi de iki bin pandemide yüzde on bir ise bu aylarda, e, Ağustos'ta, e, kuraklıkta yüzde on dokuz buçuksa, e, şu anda yüzde seksen beş ise, gıda enflasyonu yüzde doksan dokuzsa, işlenmiş gıda enflasyonu yüzde yüz beş ise, ENAG'a göre bunlar çok daha farklıysa ve küçük, e, yoksul kesim ile zengin kesiminin enflasyonunun aynı olmadığı, ortalama enflasyonla bizim aslında enflasyon üstünden, e, doğru politikalar üretme, üretemeyeceğimiz gerçeğe karşısında, örneğin bugün en düşük gelir grubunun toplam gelirden aldığı pay yüzde kırk altı, en düşük gelir grubunun toplam gelirden aldığı pay yüzde altı. İkisinin de mi enflasyonu yüzde doksan dokuz? Kesinlikle değil. Dolayısıyla bizim üretim politikalarını iyileştirmek, yerli üretim, üreticiyi koruyucu girdi maliyetlerini azaltmak, destekleri, e, Ercüment Başkan da söyledi, bizim hemen her yerde çözüm önerileriyle birlikte bu konuları gündeme getiririz. Destekleri yeterli hale getirmek, zamanında ödemek, E, su, su konusunda kuraklığı da dikkate alarak, iklim değişikliğini dikkate alarak sulama planlaması yapmamız. Üretim alanı olmazsan üretim olmaz. Tarım alanlarını, büyük ova koruma alanlarını, meraları, zeytinlikleri, dikili arazileri arazi kullanım planlaması içinde korumamız. O konuda da bizim dava açmaktan bıktık. Tarım Bakanlığı'nın temel görevi tarım topraklarını korumakken toprak koruma kurulları üstünden eğer bugün tarım alanları, üretim alanları, meralar amaç dışı kullanılıyorsa bunun baş sorumlusu Tarım ve Orman Bakanlığı'dır. Bunlardan öte tarımsal üretim planlaması, hangi ürünlerde kendimize yeterliyiz? Onu da tartışabiliriz. Sayın Tarım Bakanı'nın dediği gibi biz buğdayda yüzde yüz bir kendimize yeterli değiliz. Nüfusumuzun yetmiş milyon olduğunda da yirmi milyon ton üretim bize yeterli deniliyordu. Şu anda seksen beş doksan yine yirmi milyon ton olsa yeterliyiz deniliyor. TÜİK'in verilerine göre, Tarım Bakanlığı verilerine göre bizim en son yıllarda buğdayda kendi kendimize yeterli olduğumuz e, miktar yirmi buçuk milyon tonken yüzde yüzdü. on dokuz milyon tona düştüğünde resmi verilere hepimiz bakabiliriz. yüzde seksen dokuza düştü. Geçen yıl on yedi nokta altıyı TÜİK açıkladı, bakanlık açıkladı. Yeterliliğimiz açıklanmadı. Aksine orada TÜİK o on yedi nokta altının yerine yirmi buçuk yazarak yüzde yüz gibi gösteriyor. Şu anda on dokuz buçuk milyon ton bekliyoruz. Biz buğdayda kendimize yeterli değiliz. Buğdayda yeterli değilsek biz ekmek fiyatlarının artışından kaçınamayız. Üretim sorununu çözemezsek tüketim sorununu çözemeyiz. Sorunlar belli, çözümler belli. Bu anlamda önce genel ekonomi politikasındaki yanlışlar vazgeçilmeli. Neoliberal tarım politikaları tüm unsurlarıyla terk edilerek kamuna korkmadan anayasanın planlama ilkesinin var olduğunu hatırlayarak tarımsal üretim planlaması, arazi kullanım planlaması, sulama planlaması, kapatılan tarım meslek liselerini de düşünerek, açılan fazla ziraat fakültelerini düşünerek eğitim, yatırım, istihdam planlaması ve bunların hepsini yapacak liyakatlı kadroların yönetime gelmesi ile üreticiler de tüketiciler de biz bu sorunları kısa bir sürede aşabiliriz. Politika tercihleri değişmeden Türkiye'de tarımın da gıdanın da sorunları çözülmez. Umutsuz muyuz? Değiliz. Ama bu politikalar böyle devam ettiği sürece de biz kimseye Ziraat Mühendisleri Odası olarak e, her şey güzel olacak demedik, demeyeceğiz. Hep uyardık, felaket tellallığıyla suçlandık. Biz doğruları söylemeye devam edeceğiz. Çünkü amacımız hep birlikte üretici, tüketici, mutlu bir ülkede E, barış içinde, huzur içinde yaşamak gençlerimizin e, gelecek nesillere e, sağlıklı girmesi, yaşlılarımızın bu dönemde yeterli dengeli gıdayı tüketmesi, çözüm belli, sorun belli, politik iradenin değişmesi ve liyakatlı kadrolarla ve tabii ki hepimizin her yanlış politikayı eleştirip doğruya yönetme konusundaki baskı gücümüzü devam ettirdiğimiz sürece e, çözüm var. E, onu da birlikte kuracağız. E, teşekkür ediyorum hepinize.